Kadının suyunu çaldı az önce. Az önce kadının suyunu çaldı. Herkese yepyeni videodan selamlar. <laughs> Şimdi benim hostel burası. Şimdi hostelden çıktım. Ben şimdi yarın burada bir tura katılmak istiyorum. Tur plankton turu. Planktonlar geceleri suyun içinde ortaya çıkıyor. Siz suyun içinde hareket ettiğinizde ya da suyu hareket ettirdiğinizde mavi mavi parlıyor onlar böyle çok farklı tonlarda. Böyle suyun içinde yıldızlar gibi parlıyor. Sizi onlarla yüzdürdükleri bir tur var burada ve ben de o tura katılmak istiyorum. Tur ama şey, bütün günü kapsıyor. Sabah dokuz buçukta alıyorlar sizi. Akşam yedi buçuğa kadar falan sanırım işte hava kararıyor, planktonlarla yüzüyorsunuz. Tur öyle bitiyor. O turu yapmak istiyorum ben. Benim bir arkadaşım yapmış daha önce. yirmi dolardı sanırım turun ücreti. Bakalım pazarlık falan filan düşürmeye çalışacağım ben. Daha da düşürürsem güzel olacak. Ucuz hallettik bakalım bunu da.
And you give me, huh? You give me for tomorrow again.
Okay, tomorrow.
Yeah.
Okay, kapın kap.
Yeah.
Hallettik. <laughs> Ablamızla şöyle göstereyim, hallettik. <laughs> Kapın kap.
Yeah.
Sandığımdan da ucuz hallettim. <laughs> Benim arkadaşım altı yüz elli baht aldığını söylemişti bu turu. Ben beş yüz elliye aldım. Daha da düşürmeye uğraştım da baktım abla da şey yapmıyor. Ablayla bayağı konuştum ettim ben. Enerjim de yüksek bugün. <laughs> Bayağı güler yüzlüydüm. beş yüz elliye verdi turu. Şimdi buranın plajına gidiyorum ben. Bakalım buranın plajı nasılmış. Bu arada bayağı yağmur başladı şu anda. Biraz da etrafı göstereyim size plaja doğru giderken. Her yerde bu şekilde mağazalar var. Sağlı solu giyim mağazaları. Genelde burada takıcılar çok fazla var. Bakın yine burada Budist heykellerinden ve takılardan satıyorlar. Bakın şurada şöyle göstereyim. Takılar satıyorlar yine. Çok fazla burada böyle takı satan.
Bu arada çok önemli bir gelişmeyi paylaşmayı unuttum sizinle. Artık yeni terliklerim var. Görebiliyor musunuz? <laughs> Yeni terliklerim var. Çok mutluyum. Öbürlerinin altı artık delinmişti terliklerin. Bir anda böyle kağıt gibi bir yeri kalmıştı ortasında. Bir de delik vardı böyle kocaman bir tane. <laughs> O şekilde giyiyordum terlikleri. Şimdi bugün yeni, yeni hostelime check-in yaptım tam. Abla gördüm muhtemelen terlikleri çıkartacağım ama terlik verdi. Al dedi sana terlik lazım olur. Vallahi hostel kötü olabilir ama bu altın kalpli ablanın iyiliğini asla unutmayacağım. <laughs> Şu anda çok acayip bir şey görüyorum. İlk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyorum. Hani o kadar ülke gezdim, okyanusya'da bile bulundum. Ama böyle bir gelgit ilk defa görüyorum. Ya belki rahat beş yüz metre, belki daha fazla gelgit var. Bakın kaç tane gemi mahsur kalmış burada. Arkamdaki gemiyi görüyor musunuz? Mahsur kalmış burada ve onun gibi kaç tanesi var. Bildiğiniz kalmış burada. Kıyıya şu anda bayağı uzaktayım aslında. Hani bakın gemilerin bulunduğu yerlerden arka ne kadar küçük gözüküyor gemiler. Gemilerin o bulunduğu yerlerden karaya olan, kıyıya olan mesafemi düşünün. Çok değişik ya. Şu binalar var yani arkamda küçük küçük gözüküyor. Aslında orası plaj. Hani oranın dibi plaj hemen. Ama su öyle bir çekilmiş ki yok böyle bir şey. Okyanus çöle dönmüş resmen yani. Çok enteresan geliyor halen daha bana. Alışamadım, bilmiyorum. Çok tuhaf. Bakar mısınız ne kadar ilerlediysem halen daha denize ulaşamadım. Yürü yürü bitmiyor. Şu ileride taşlar var. Bilmiyorum, tamamen taşlık bakın burası. Görebiliyor musunuz? Şuradan itibaren taşlık başlıyor. Rahat yine. Halen daha belki beş yüz metre daha var plaja. Hani plaj gibi olmuş yere daha doğrusu. Çakma plaja. Çok tuhaf ya burası. <laughs> Ve sonunda suya ulaştım. <laughs> En büyük başarım bugünkü. Şöyle göstereyim. Manzara güzel ama su bu arada çok hızlandı. Hızlı hızlı sanki geri geri gidiyor su. Ama bu su geri dönene kadar ooo ben on kere döneyim. Demin ablanın bir tanesi vardı. Sırtında bebeği de vardı. O böyle hızlı hızlı dönmeye çalışıyor. Eşyaları da çok. Su diyor çok hızlı dönüyor. Ben dedim ooo bu su dönene kadar. <laughs> Çünkü bir kilometre şey var ya rahat. Ufak ufak dalga akıntı olmaya başladı da bu su dönene kadar çok var da. <laughs> Manzara çok güzelmiş ya bu arada, şöyle yeşillikler falan. Suya odaklanmaktan ben manzarayı fark edememişim. Çok güzel duruyor. Etrafı göstereyim şimdi ben size biraz. Çok güzel. Bence bana hak vereceksiniz.
Şimdi size suyun nasıl bir gelgit yaptığını göstermek için şöyle bir şey göstereceğim. Şu taşların yüksekliğine bakar mısınız? Rahat şu taşların yüksekliği altmış yetmiş santim var yani benim dizime kadar gelenleri var. Hepsi değil de bazıları benim dizime kadar geliyor. Ve şimdi gemilerin durduğu yere bakar mısınız? Görebiliyor musunuz gemileri? Rahat buradan altı yüz yedi yüz metre geride gemiler. Belki bir kilometre geride olanı bile var. Yani normalde bu gemiler buradan rahatlıkla geçiyor. Ama şu anda burada altmış yetmiş santim yüksekliğinde taşlar var. Ve direkt suyun üstündeki yüksekliği bu. Gemiler orada mahsur kalmış durumda. Normalde buradaki su yüksekliğini hayal edebiliyor musunuz? Normalde en az burada on metre belki yirmi metre suyun yüksekliği olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü burası rahat plajdan bir kilometre uzakta. Hani normalde olması gerekenden bir kilometre uzakta. Enteresan yani, acayip bir gelgit olmuş. İlk defa böylesine denk geliyorum. Herkese aradaki ikinci günden selamlar. Muhteşem hostelimden çıktım az önce. Ya bu hostel ne yapacağız ya? Zor oluyormuş böyle. <laughs> Sadece yatmak için kullanabiliyorum. Zor oluyor hiçbir ortak alan bir şey olmayınca. Neyse çıktım hostelimden. Saat şu an dokuz buçuk. Yavaş yavaş ben bu tura başlayacağım yere doğru ilerliyorum. Bileti aldım. Acenteye doğru ilerliyorum. Oradan alacaklar beni. Yavaş yavaş tüm gün olan turumuza başlayacağız. Bakalım bugün nasıl geçecek, nasıl bir tur olacak çok merak ediyorum. Şimdi ben limana çoktan geldim. Kahvaltımız geldi burada. Kahvaltı verdiler. Turun başladı. Başlayacağı yer burası. Burada bekliyoruz limanda. Şöyle bir kahvaltı geldi. Bu meyve suyu. Bu da böyle bir ekmek. Yani çok küçük bir şey hiç. Yeterli değil benim için. Allah'tan gelmeden önce bir şeyler daha yemiştim. <laughs> Önlemimi almıştım önceden. Böyle bir şey çıkabileceğini biliyordum. Burada böyle bekliyoruz şimdi turun başlaması için. Limanda şöyle bir yer göstereyim şimdi size. Ve gidiyoruz. Böyle bir ortam içerisi, botun içinde gidiyoruz bakalım.
Şimdi <laughs> geminin ucuna geçeyim dedim de çok zor abi burada ayakta kalması. Güzel ama buradan manzara çok daha güzel. <laughs> Ayakta duramıyorsunuz ama çok tehlikeli. Sörf yapar gibi. Acayip bir yerde akıntıya girdik. İçerisi sesler oluyor. Gemiye sağdan soldan su vuruyor. Acayip bir akıntıya girdik. Çantalar falan böyle poşetlere sardılar. Çok acayip bir şey oluyor. Şimdi yemek var. Kahvaltıda çok yemişim. Hala onu sindiremiştim ben daha. Bir daha yemek geldi. En son turda çok yediğim için artık böyle yüzeye bir hılım. Bu sefer az yemek istiyorum da porsiyon da bayağı büyükmüş. Bakalım nasıl olacak.
Ve gördüğünüz üzere muhteşem bir yere geldik. Süper ya burası, bayıldım ben buraya. Etrafı böyle taştan dağlarla çevrili. Çok güzel gözüküyor. Baksanıza her yan böyle dağlarla çevrili. Halong Bay gibi Vietnam'daki. Çok güzel. Çok sevdim burayı. <laughs> Abi harbiden burası çok efsane bir yer. Çok keyifli oldu. Su zaten cam gibi. Direkt böyle ayağınızın ucunu görüyorsun. Çok keyifli, çok güzelmiş burası. Güzel de ferahladım. Hava da kapandı. Güneş de gitti bir anda. İyice serinledim. Güzel oldu ya. Çok keyifli geçiyor tur. Bakalım daha gideceğimiz dünya kadar yer var. Şimdi bilin bakalım ben nereye geldim. <laughs> Burası e, maymun plajı diye geçiyor sanırım. Maymun plajı ya da maymun adası olarak geçiyor. Bayağı her yerde maymunlar var. Zaman zaman tehlikeli olabiliyorlar. Saldırıyor olan insanlar var. Ciddi şeyler de duydum. Bangkok'ta bir Türk kızla tanışmıştım mesela. Direkt bacağını tırmalamış maymunlar. Direkt bayağı bacağını kanatmışlar yani tırnaklarıyla. Yani çok tehlikeli ve aşı, aşı maliyeti de çok çok yüksek. Maymun, maymun aşısı yaptırmanın maliyeti de çok çok yüksek. Eğer aşıyı yaptırmazsanız AIDS'e kadar birçok hastalık kapabilme ihtimaliniz var. Kadın dibine kadar girmiş burada böyle. Fotoğraf falan çekiliyor da hayvan çok üzgün duruyor biliyor musun? Surat ifadesi çok garip üzgün duruyor böyle. Dokunmaya çalışıyor ona şimdi hayvan refleks olarak bir tırnak atsa bir şey atsa ondan sonra uğraş uğraş dur. Yani hayvanın suratındaki ifade nasıl biliyor musunuz? Böyle korkmuş, ürpermiş böyle orada böyle püsmüş kalmış sanki. Ne bileyim tuhaf geldi böyle püsmüş kalmış orada sanki. Ben tırsıyorum şimdi o yüzden çok yanaşmıyorum. Önceden ben de böyle çok yanaşıyordum da bu duyduklarımdan sonra tırsıyorum yani. Kendi halime takılıyorum ben. Maymun da bana doğru geliyor bilmiyorum beni mi izliyor? <laughs> Abi maymunlar tehlikeli oluyor diye bir video çekiyordum az önce Instagram için.
Sözümü bitirdim, saniyesinde beş altı tane maymun kavga etmeye başladı. Çok fenaydı ya. Tırstım ben ya, Allah'tan uzaktaydım. Bir anda böyle maymunlar birbirine başladı. Tam böyle maymunlar tehlike olabiliyor dedim. Videoyu kapattım. Maymunlar birbirine girdi bir anda. Kadının suyunu çaldı az önce. Aa, az önce kadının suyunu çaldı. Hayvan çok susamış ya. Üzüldüm şimdi böyle görünce. Abi çok iyi ya. Bir anda kadının suyunu çaldı. Yanaştı yanaştı bir anda çaldı kadının suyunu. <laughs> Nasıl içiyordu ama suyu gördünüz mü? Açışını içişini falan. Çok iyi ya. <laughs>
You'll stay on my mind. You'll stay on my mind. Since you came to me, my life has changed. Bad things will be gone, the good remains. I will walk this world, will walk this world with you. I will walk this world, will walk this world with you. You'll be in my soul. You'll be in my soul.